شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma inneke entel alimul hakim. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, orucu bozan şeylerde kalmıştık. Orucu bozan şeyler kasıtlı olarak tutulduğu, yutulduğu takdirde oruç bozulur. Fakat kişi oruçlu olduğunu unutarak yutarsa, çok dahi olsa yeme ve içmeyle oruç bozulmaz. Elde olmadan herhangi bir şey ağza ve oradan da mideye inerse oruç bozulmaz. Örneğin bir sineğin oruçlunun ağzına, oradan da midesine girmesi orucu bozmaz. Neden? Çünkü elinde olmadan o şey meydana geldi. Henüz imsak vakti girmemiş zannıyla sahur yenilir veya akşam olmuş zannıyla iftar açılır. Sonra bu zannın yanlış olduğu ortaya çıkarsa her iki durumda da oruç bozulur. Evet değerli kardeşlerim. Yani bunu farkındadır. Hatayla yedi. Hatayla zannetti ki, şöyle zannetti. Daha sahur vakti bitmemiş. Daha imsak vakti girmemiş zannıyla yedi. Bu kişi sonradan farkına vardı ki imsak vakti girmiş, geçmiş. Orucu bozulur. Ne yapacak peki? O günü yiyecek mi? Yok. O günün hürmetine, orucuna devam eder. Fakat o günü daha sonra kaza eder. Veya oruç iftar vaktinin girdiğini zannetti. Bakın burada altını çiziyorum. Zannetti. Yani unutma falan yok. Yanıldı yani. Oruç iftar vaktinin girdiğini zannederek yedi. Yemesine devam etti. Bir baktı ki daha iftar vakti girmemiş. beş on dakika var örnek olarak. Daha iftar vakti girmemiş. O kişi o durumda orucunu daha sonra kaza eder. Orucu bozan diğer bir madde, ön ve arka menfezlerin birinde fitil gibi bir ilaç kullanmak.
Çubuk veya parmağı dış sınırını geçecek şekilde ön ve arka menfezlere ve kulağa sokmak da orucu bozar. Yani bunların sınırları var. Avret mahalleri, insanın ayıp yerleri veya burun deliği, onun sınırlarını daha önce açıklamıştık. Ee, bu sınırları geçecek şekilde herhangi bir cisim girerse oruç bozulur açık menfezlerden. Orucu bozan diğer bir maddemiz kasten kusmak. Elde olmadan kusma ise içeriye hiçbir şey kaçmamak ve necis olduğu için ağzı yıkamak şartıyla oruç bozmaz. Yani kişi elinden olmadan kusması gelir ise o kişi daha sonra işte ağzını yıkamak için e, o kusmunu da temizlemek için ağzını yıkarsa o elde olmadan kusması orucu bozmaz. Fakat bile bile kişinin kendini kusturmasıyla oruç bozulmuş olur. Diğer bir maddemiz orucu bozanlardan ön veya arka yoldan kasten cinsel ilişkide bulunmak. Hayvanlarla olsa bile fark etmez. Zaten onun günahı ayrı bir tarafa. Kişi oruçlu olduğunu unutarak bunu yaparsa oruç bozulmaz. Yani kişi mesela kendi helalıyla, kendi hanımıyla oruçlu olduğunu unutaraktan cinsel ilişkide, ola ki yani insanlık haliydi tabii ki, unutarak bile bile tabii ki avret yerlerinin e, tenasül uzlarının birbirlerine girmesiyle e, bu durumda oruç bozulur ve cezası da büyüktür. İki ay peş peşe ard arda oruç tutması lazım. Artı bir gün daha o yemiş bozmuş olduğu bir gün daha oruç tutması, kaza etmesi lazım kefaret olarak. Altı, orucu bozan maddelerden temastan dolayı meninin yani döl suyunun akması. Yani kadın ve erkeğin bedenlerinin birbirlerine temas etmesi ya da oynaşma sebebiyle meninin, yani meni dediğimiz işte meni Arapçadır, döl suyu akması orucu bozar. İstimna yani el ile o tenasül uzundan meniyi çıkarmak, bir kimsenin kendi cinsel organıyla oynayarak menisini akıtması ya da hanımının eliyle bunu yapmasıdır. İstimna dediğimiz budur. Yani kişinin eliyle boşalmasıdır. Bu, bu şekilde oruç bozulmuş olur. Kucaklayarak dahi olsa arada perde olup tene dokunmadan meni akarsa oruç bozulmaz. Yani tekrar ediyorum. Kucaklayarak dahi olsa arada perde olup tene dokunmadan meni akarsa oruç bozulmaz. Aynı şekilde ihtilam, Kadına bakma veya düşünmek yoluyla da meni akarsa oruç bozulmaz. Yani e, kişi ihtilam oldu veya düşünerekten şehveti geldi. Bakın değerli kardeşlerim, e, bunlar tabii ki orucunu oruçluyken bu haletleri yapmak, yani orucun sevabını elbette ki yok eder. Ama biz şeriat boyutunu, orucu bozulur mu bozulmaz mı, biz onu konuşuyoruz. E, bu durumda orucu bozulmaz. O yapmış olduğu fiil, hareket, şehvetle bakışlar ayrı bir günahtır. Fakat zahiren orucu bozulur mu biz onu konuşuyoruz. Orucu bozulmaz böyle. Fakat orucun bozulmaması için bu hallerde meni akmasının kişinin adeti olmaması gerekir. Yani kadına bakmaktan veya düşünmekten dolayı meninin akacağını bilmemesi gerekir. Eğer bu durumlarda meninin akacağını biliyorsa oruç bozulur. Yani biliyor ki işte şehvetle bakacağım, bile bile işte kendi şey menisi gelecek, bu şekilde boşalacak. Bile bile bunu yaparsa oruç o takdirde bozulur. Evet, hanımını öpmek ve elbiseler içinde onu kucaklamak şehveti uyandırıyorsa haramdır oruçlu olan kişiye. Uyandırmıyorsa hilaf-ı evladır, yani yapılmaması daha iyidir. Evet, orucu bozan diğer maddelere gelecek olursak hayız görmek, yani kadet, e, kadınlar için adet hali görmek, yine nifas yani lohusalık yani doğum yapma veya delirme, oruçluyken kişi delirdi, aklı başından gitti veya mürtet oldu, yani dinden döndü, dinden çıktı. Bu kişilerin tamamı orucu bozulmuş olur. Bu dördünden herhangi biri oruçlu kimselerde bir anlık dahi oluşursa orucu bozulur. Yani kadınlar için bir anlık dahi adet görürse veya lohusa hali görürse veya kişi için erkek kadın fark etmez bir anlık dahi delilik gelirse, bir anlık dahi dinden çıkma olursa oruç bozulmuş olur. Fakat sarhoşluk ve baygınlık fecirden akşama kadar devam etmezse oruç bozmaz. Bu nedenle sarhoş ve baygın kimseler bir anlık dahi ayılırsa oruçları bozulmaz buyurmaktadır. Bu şekilde orucu bozan şeyleri tamamlamış olduk. Yüce Rabbim amel edenlerden eylesin inşallah. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.